Merhaba arkadaşlar. 12 Mayıs Cuma iddaa tahminleri günün banko kuponu için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 22'de İtalya Serie A'da Lazio evinde Lecce'yi konuk ediyor. Lazio'nun oynadığı son 5 maça baktığımızda Lazio son karşılaşmasında Milan 2-0 yenilmiş, Sassuolo 2-0 yenmişti, Inter'e 3-1, Torino'ya 1-0 mağlup olmuş, Spezia'yı ise 3-0 mağlup etmişti Lazio. Lecce'nin oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Lecce son karşılaşması Juventus'a 2-1 kaybetmiş, Udinese'ye 1-0 yenmiş, Milan'a 2-0 mağlup olmuştu. Sampdoria ile 1-1 berabere kalmış, Napoli'ye ise 2-1 mağlup olmuştu Lecce. Lazio ile Lecce arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. Köln evinde Hertha Berlin'i konuk ediyor. Köln'ün oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda Köln son karşılaşmasında Bayer Leverkusen'i 2-1 yenmiş, Freiburg'a 1-0 mağlup olup Hoffenheim'i 3-1 mağlup etmişti. Mainz'da 1-1 berabere kalmış. Augsburg ise 3-1 mağlup etmişti Köln. Hertha Berlin'in oynadığı son 5 karşılaşmaya baktığımızda son karşılaşmasında Stuttgart'ı 2-1 yenmiş. Bayern Münih 2-0, Werder Bremen'e 4-2, Schalke'ye 5-2, Leipzig'e ise 1-0 mağlup olmuştu Hertha Berlin. Köln ile Hertha Berlin arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev 0-5 üst. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.